Sayın Muhtarım, güzel köyümüze güneş doğdurdun. Yolsuzluğu sevgilere boğdurdun. Şu Kelli köyüne rahmet yağdırdın. Başarılar dilerim Sayın Muhtarım. Emsalin bulunmaz sevgi saygıdan. Kalbini beslemişsin güzel duygudan. Köyümüzü kurtardın büyük kaygıdan. Başarılar dilerim Sayın Muhtarım. Yaptığın icraatta hiç kimse uymaz. Sevgine, saygına insanlar doymaz. Dalgıcımız yansa ruhumuz duymaz. Kaygı çektirmezsin Sayın Muhtarım. O cömert gönlünle işe dalarsın. Dilerim her dönem muhtar kalırsın. Bütün çevrelerden takdir alırsın. Başarılar dilerim Sayın Muhtarım. Köyümüzde çok çalışkan serin var. Yurdumuna, yardımına koşup gelen erin var. Devlet dairelerinden saygı saygı yerin var. Başarılar dilerim Sayın Muhtarım. Aşık Mehmet köyün böyle gülmemiş. Çok muhtarlar kıymetini bilmemiş. Böyle muhtar köyümüze gelmemiş. Başarılar dilerim Sayın Muhtarım.